Bafra Off-Road ekibi doğada heyecan dolu bir gün geçirdi. Bafra Off-Road ekibi, doğa tutkunlarının ilgiyle takip ettiği bir etkinliğe daha imza attı. Pazar günü Çetinkaya bölgesinde bir araya gelen ekip, zorlu arazi koşullarında unutulmaz bir off-road deneyimi yaşadı. 12 araç ve 30 kişilik bir ekiple düzenlenen etkinlikte, doğanın tüm zorlukları ve güzellikleri bir arada deneyimlendi. Grup Başkanı Temel Yıldız, etkinlik hakkında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Biz, 30 kişilik bir ekibiz ve bölgemizin farklı noktalarında bu tür etkinlikler düzenleyerek hem doğayla iç içe oluyor, hem de ekip olarak keyifli anlar yaşıyoruz. Off-road sadece bir spor değil, aynı zamanda bir tutku. Çamurlu yollar, zorlu parkurlar bizim için birer macera alanı. Bu etkinlikler sırasında doğanın tadını çıkarmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Etkinlik boyunca araçlar, çamurlu ve engebeli yollarla mücadele ederken, ekip üyeleri birbirlerine destek olarak dayanışma örneği sergiledi. Zorlu parkurların ardından ekip, günün yorgunluğunu doğanın huzurlu atmosferinde çıkararak güzel anılar biriktirdi. Bafra Off-Road ekibi, önümüzdeki dönemde de benzer etkinlikler düzenleyerek bölgedeki doğaseverlere macera dolu anlar yaşatmaya devam etmeyi planlıyor.